KESTEL Mahallesi'nde kiralık üç katlı dükkan, işinize değer katacak bir lokasyon. KESTEL Mahallesi, İsa Küçülmez Caddesi üzerinde yer alan bu köşe dükkan, hem lokasyonu hem de kullanım alanıyla işinize değer katacak özelliklere sahip. Toplamda üç yüz metrekare net kullanım alanıyla geniş ve fonksiyonel bir iş ortamı sunuyor. Dükkan özellikleri. Katlar ve alanlar. üç katlı yapı. Giriş katı, üst kat ve bodrum katıyla toplamda üç yüz metrekarelik geniş bir alan. Ekstra alanlar, dükkanın önünde ve yanında büyük kullanım alanları mevcut. İşlevsel tasarım. Bağımsız odalar, üst katta iki ayrı bağımsız oda bulunuyor. İhtiyaçlarınızı karşılayan donanım, mutfak, dinlenme alanı, tuvalet ve banyo dükkan içinde yer almakta. Cephe ve konum avantajı. Kuzey ve batı cepheli, dükkan gün ışığından maksimum fayda sağlar. Ulaşılabilir lokasyon, denize sadece üç yüz elli metre mesafede. Ayrıca çevresinde marketler, semt pazarı ve günün her saati toplu taşıma imkanı bulunuyor. Hangi işletmeler için uygun? Bu dükkan. Spor salonu, showroom, araç kiralama ofisi gibi geniş alan gereksinimi olan işler için oldukça idealdir. Ayrıca modern ve ferah yapısıyla ofis olarak da kullanılabilir. Lokasyonun önemi. Etrafındaki yoğun yaşam alanları ve işlek cadde üzerindeki konumuyla dükkan, müşteri potansiyeli yüksek bir bölgede yer alıyor. Yapacağınız işe değer katacak bu lokasyon, işletmenizi bir adım öne taşıyacak. Daha fazla bilgi için bize ulaşın. Kiralık dükkan hakkında detaylı bilgi almak ve fiyat sunumumuzu öğrenmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. KESTEL Mahallesi'ndeki bu eşsiz fırsatı kaçırmayın.